Arkadaşlar hoş geldiniz. Oğlum bu ne sıcak ya. Yemin ediyorum yanıyorum. Neydi o, Eyyamı Bahur mudur nedir? O sıcaklık gitmişti. Şimdi Basra sıcağı gelmiş. Lan yeter, ülkeye girmeyen bir onlar kalmıştı. Onlar da geldi. Ay ananı avradınız.
Yanar gönlümde senin elinden, bu yara ağlamakla geçmez böyle, dolarsa birden.
Neyse arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Boş keselim. Bugün Manhunt oynayacağız. Bu oyun birçok ülkede yasaklıymış. Biz de yasaklanmadan hemen oynamamız lazım. Birçok ülkede bilmiyorum şimdi sayamam ama yazarsanız çıkıyor işte. Bizde de yasaklanmadan hemen o elden bir geçirelim. Oyun zaten eski ya. Şimdiye kadar yasaklansa yasaklanırdı. Boş yapmaya gerek yok. Oyun neden yasaklanmış diye soracaksan kan ve vahşetten yasaklanmış. Bakalım ne kadar kan var ne kadar vahşet var, severiz. Kan vahşet bayılırım, hemen girelim. 2-3 kişi doğrayalım oyunda. Bakalım nasıl oluyormuş. Videoya geçmeden önce bir like, yorum, abonelik atarak bu adama destek olabilirsiniz. Hemen geçtik oyunumuza. Evet arkadaşlar, ben bu oyuna önceden bir girdim. Çünkü videoyu çekecektim. Oyundan atmaya başladı beni. Ulan diyorum niye oyundan atıp duruyorsun anasını satayım. Şey varmış ya bu oyunda. Sıkıntılar varmış. Fixer yüklüyorsun buna. Sonra düzeltiyorsun. Yüklemişken Türkçe yamayı da koydum. Her şeye koydum. Dört dörtlük oynayacağız şimdi. Oyundan atıp durdu anasını satayım. Ben de sövdüm çıktım.
İyi yapmış mıyım?
Neyse. Hemen şuradan oyun yükle. Yeni oyun. Burada diyor ki Manhunt'tan daha fazla zevk almak için ışıkları kapat, perdeleri kapat, kapıyı kilitle, öldürmek için hazırlan. Tamam. Şimdi burada profesyonel oyuncular için var. Bir de amatör oyuncular için var. Tabii ki de profesyonelleri seçeceğiz. Çünkü biz profesyoneliz. Bunu yapmamız lazım. Evet, başladık.
It looks like this goes all the way to the top. I can't trust anyone, least of all the police, and time's running out. I've got to get the one piece of evidence that will expose Starkweather without a shadow of a doubt. Footage and testimony of a man who was executed by the state 5 hours ago. James Earl Cash, found guilty and sentenced to death, has been on death row for the past 3 years and was executed last night.
Biri idam edildi. Galiba bu biziz. Geçen sene idam edildi. Yanlış bilmiyorsam bu biziz. İdam edildi diye salınmışız herhalde ama idam edilmemişiz. Ha, aynen bak. Dünyanın umurunda olmasa da diyor. Bak hiç sakin de değil ha. Salsak yok edecek ortalığı.
That's better. Now only you can hear me. And that's the way you're gonna want it because I'm your only way out of here. Hey,
Oğlum adam çıkış bileti falan diyor. Bu bizimki hala saldırıyor. Öküz müdür nedir anasını satayım anlamıyorum ki.
These streets are being patrolled by gangs. They're scum. Just like you.
<laughs> Tıpkı senin gibi.
And they're here to cut you up. I'll try to direct you as best I can, but other than that, You're on your own. It's up to you. Okay, are you ready? Camera, action.
Karakteri kontrol etmek için klavyeyi, kamerayı ayarlamak için fareyi kullan, sinsice yaklaşmak için yavaş yürüme tuşuna basılı tut. Evet, sağ altta da yorgunluk barımız var koştuğumuzda. Sarı bar yorgunluk. Aldığımız görevleri de pause ekranında görebiliyormuşuz. Çıkardığın sese dikkat et diyor. Şimdi koştuğumuzda bakın arkadaşlar sol altta kırmızı bir şey çıkıyor Valorant'taki gibi. Adamlar sesimizi oradan duyup gelebiliyor üzerimize. Şimdi nesnelerin de tipleri var. Renklendirilmiş o yüzden. Mesela yeşiller tek kullanımlık. Mesela bize poşet geldi şu an. Radar sana avcıların konumlarını gösterir diyor. Ha, sana yakınlardaysa veya ses çıkardıklarında gözükür diyor. Okların rengi kırmızı ise seni görmüşlerdir, turuncu ise şüphelenmişlerdir, sarı ise her şey normaldir diyor. Öldürmek için hedefin arkasına git. Sonra sağ tık bas. Ne kadar fazla basarsan sağ tıka o kadar vahşice öldürürsün diyor. Bakın şimdi. Ben buraya geldiğimde oyundan atmaya başladı beni. Sonra gittim. Hemen gösteriyorum.
Go on.
Mesela geldim. Bak beyaz şu an. Sarı oldu. Kırmızı oldu. Fazla başka bir şey oluyor mu? Galiba kırmızı son. Evet. Kan vahşet. Adamın boynunu da kırdık.
I'll be frank with you. We set that jump up to see if you had what it takes to be our, if you will.
Oğlum bu oyun nasıl yasaklanmış olabilir? Bunu yasaklıyorlarsa Hitman'i var ya, dünyadan kaldırmaları lazım Hitman'i. Ha, bu gölgelere saklanınca avcılar bizi görmüyor. Mesela şuraya saklandım bak. Saklandığımızda sağ altta bakın mavi gözüktüğünde görünmez demek. Mavi kırmızı oluyorsa biri bizi görmüş demektir. Şimdi biri geliyor, arkasını dönene kadar bekleyeceğiz. Sonra saldırıp ensesine şabalığa vuracağız şimdi. İyi izleyin. Geliyor mu? Ha geliyor, tamam.
Finish him.
Bunu hemen dümdüz indiriyorum. Oğlum poşetle adam mı öldürülür ya? Bunlar ilaçlar her şey sağlığının %50'sini yerine getiriyor. Yeşil çubukta gördüğün gibi diyor. Tamam. Güzel. Evet, buradan nereye gidiyoruz? Hayır, oyunun ha tam bug'a girdi sandım, korktum ya.
I swear he's over here.
Hareket tuşuna basarak hızlı saldırı yapabilirsin. Hareket tuşu ne kardeşim? Yani sol tıktan mı bahsediyorsun? Hareket 2 tuşunu kullanarak vahşice saldır diyor. Herhalde sol tıkla sağ tıktan bahsediyor. Bir ataktan kendini korumak için hiç tuşa basma ve geriye doğru yürü. Tamam. Sal bakayım şunun ensesine şaplatayım bir tane.
Go, Hoods!
Dur oğlum. Allah. Allah kahretmesin. Bu ne? Boss mu bu, anasını satayım? Şu bloklara bak. Ben nane yedim. Aa tamam. Oğlum benim çar otomatik niye vuruyor? Bazen otomatik vuruyor ben bir şey yapmadan. Allah. Bu adam çok dişli çıktı. Vallahi ben daha bunu dövemiyorsam ileride var ya beni öttürürler ha. Tamam. Yat lan aşağı. Yat. Burası bir kayıt noktası. Kayıt etmek için üzerine yürü. Eğer ölürsen buradan devam edebilirsin diyor. Güzel. Oyunu pause menüsündeki kayıt sekmesinden kayıt edebilirsin diyor. Ha, pause menüsünde de mi var? Güzel. Şuradan ben bir canımı alayım da ne olur ne olmaz. Arkadaşlar profesyoneller için zoru açtım ya. Ondan biraz dayak yiyoruz. Köşelerde devreye gezen avcılara dikkat et. Ha, dikizleme tuşları da var Q'ye.
Snuff 'em out.
Aa, bıçak almışız biz yerden. Bıçak mı? Vallahi adamın içinden geçtik.
Corpses up like it was Judgment Day.
Neyse sıkıntı yok.
Cash.
Acele etme Cash.
I see a few hoods around these vans.
Minibüslerin çevresinde birkaç maskeli görüyorum.
Sorry, I should explain.
Affedersin, açıklama yapmalıydım. Her çetenin, nasıl desem, özel işaretleri vardır.
Each has their, let's just call it, themselves the hoods.
Herifler kendilerine maskeliler diyor.
But none of that should bother you.
Ama hiçbiri canını sıkmamalı.
As far as...
Oğlum böyle bir çete mi olur?
Okay, on you go.
Birini dövsen, maskesini alıp giysen çeteyi çökertirsin yemin ediyorum. Ha, bir avcıyı öldürürken çok zaman harcarsan arkadaşlarını çağıracaktır. Birkaç avcıyla birden dövüşmek dedi. Yani iyi bir şey değil herhalde. Aha.
Ice that chump.
Ben bunu hallettim. Diğerleri nerede bilmiyorum. Vallahi diğerlerini bilmiyorum. Başka var mı? Şurada bir tane gözüktü gibi. Ha, geliyor.
Take him.
Al onu diyor bir yandan da. Bir sus da bir işimizi yapalım anasını satayım. Bizi mi izliyorsun yukarıdan? Ne yapıyorsun?
Oh yeah, that's the stuff.
Tamam. Çok güzel. Bir yer açıldı. Neresi açıldı? Ha, şurası açılmış. Oyunumuzu yine kaydettik. Güzel. Başka koridorda olan avcılar radarda küçük üçgenler olarak gösteriliyor. Ha, burada cam var. Oğlum işimizi temiz yaptık. Cana gerek yok valla. Yani yok ettim adamları.
There are some more of these shitheads hanging around the exit.
Tamam. Çıkışın yanında birkaç <laughs> bok kapalı daha var.
Give me some grade A that got gore, then you'll be buzzed through the door.
Bana biraz daha A sınıfı kaliteli malzeme ver. O zaman kapıdan geçebilirsin. A sınıfı malzeme, herhangi bir duvara vurarak avcıların dikkatini çekebilirsin. Bunu geniş grupları dağıtmak için kullanabilirsin. Aa güzel. Adamlar nerede abi? Ha, biri burada. Ha, şu an gözükmüyoruz. Burası karanlık olarak gözüküyor. Sağ alttan gördüğünüz gibi. Ben biraz parlaklığı arttırdım videoda size kötü gözükmesin diye arkadaşlar.
Break 'em.
Tamam. Bu dayı oğlu öldü. Şu poşeti de alacağım. Poşet mi bu? Cammış. Başka biri var mı? Galiba başka biri yok. Bu adamı nasıl üzerimize çekebiliriz?
Aha görmedi görmedi, tamam. Oğlum nereye gidiyorsun? Yavaş arkana dönme, arkana dönme. Ha tamam. Ensesine şaplattık bunu da, hemen gidiyorum. Buradan bir de poşetimizi alalım. Tamam. Bölüm tamamlandı. Çok kısa oldu. Bence devam edelim biraz. Bölüm puanı 2 falan niye aldık oğlum biz? Mis gibi 7 suikast atmışım anasını satayım. İyi gidiyorsun Cash, çok iyi.
That's just fine. We're getting some great material here.
Buradan iyi malzeme çıkarıyoruz. Devam et diyor.
Keep going.
Ha biri gözüküyor içeride herhalde. Adamım işemem gerek diyor. Şimdi bunu ikinci seviyede öldüreceğim.
Liquidate.
Vallahi adam işini yaparken ensesine vurdum vallahi. Kusura bakmasın.
Hey, you're getting a real taste for this.
Sopa gibi tek elle kullanılan silahlar mavi kullandıktan sonra kaybolmazlar. Ama ses çıkardıkları için belli olurlar diyor. Ha mouse tuşuyla geçiş de yapabiliyoruz. Çok iyi. Onunu satayım, kapıyı kırıyordum. Ha şu an hem cam parçam var hem sopam var. Allah. Yukarıdaki aşağı iniyor.
I can smell you. I can hear you. Where are you?
Seni koklayabiliyorum.
Well, he ain't here.
Aa görmedi beni, çok iyi. Vallahi iyi dövdük bunu. Aa çakılda yürürken ses çıkıyor. Heh, burası karanlık. Allah geliyor geliyor geliyor. Tamam burada bizi görmüyor şu an.
String 'em up and have some fun.
Tear 'em up.
Şöyle bunu bir 3. seviyede dövmek istiyorum. Aynen. Oğlum 3. seviyede illa boyun mu kırıyorsun sen, ne yapıyorsun?
You're gonna turn the slash.
Buralarda biri gözükmüyor şu an. Bunun gibi özel pencereler kırılabilir. Ayrıca kullanman için cam parçaları da düşürebilir diyor. Cam parçamız vardı zaten. Evet.
You're gonna have to find something to bust that padlock.
O asma kilidi parçalamak için bir şeyler bulmalısın. Ha, hedefler radarda nokta olarak gözüküyormuş. Şu mavi olan bizim hedefimiz işte. Etrafa bakmak için birinci şahıs tuşuna basılı tut. Birinci şahıs tuşu hangisi kanka? O kadar oyun oynadım, yemin ediyorum böyle bir anlatım görmedim. Birinci şahıs. X. Bu ne oğlum? Bununla ben nasıl etrafa bakayım? Yemin ediyorum çok iyiymiş.
I heard you, shitbag.
Aha beni gördü bu. E şimdi görmedi. Vay ananı avradını, bu nasıl gözmüş arkadaş. Bence ben bunu buraya çekeyim.
I know where you are.
Buraya da pusalım.
He's not over here.
Tamam. Çok güzel. Bunu hallettik. Aha. Beyzbol sopası gibi büyük silahlar kırmızı renktedir. Onlar daha güçlüdür fakat hafif dedi. Devamını okuyamadım. Büyük ihtimal bayağı bir ses çıkarıyor. Bir deneyelim. Ha, biri burada. Tamam.
Tank's alive!
Allah belanı vermesin. Oğlum adamın içinden geçtim. Ananı avradını. Yemin ediyorum adamın içinden geçtim. Bu neymiş böyle? Aa, diğeri burada.
I'll give her inadequate in bed. She ain't no cruise herself.
Buna da bir 3. seviye yapacağım. Tamam, bunda o kadar bir şey yokmuş. Sadece ekrana bir kan gelip duruyor, gereksiz bir şey. Ananı avradını.
Adam öldü koyayım.
Tamam, sözümü geri alıyorum. Ha, kayıt noktamız var, güzel. Bu ne lan? Biri mi var orada? Here's the crowbar. Oğlum buradaymış şeyimiz. Neydi lan onun adı? Levye, levye. Aa, ananı avradını korktum. Gerizekalı, ne bağırıyorsun?
Fucking pussy! Kick.
Oğlum bana küfür etme.
Okay. Now it's my turn.
Ay şimdi benim sıram diyor. Oğlum bunda levye var. Bu daha fazla vurur herhalde. Hayır.
Come here.
Hala buraya gel diyorsun. Ensene vurdum işte. Ha tamam.
A crowbar. That would be ideal for.
Ekipman değiştirme tuşuna basıp. Ha, kilidi parçalamak için levye diyor zaten. Dur bakayım bir. Eşya değiştirme nerede abi burada? Buna adamı aldım. Böyle bir şey var mıymış anasını satayım? Aa aldım. Orta tuşla aldım. Tamam. Levyemiz elimizde. Aa ne oldu? Biri duydu bizi. Ha, bu adam bizi arıyor. Allah buraya dönecek. Dönmedi, gidiyor. Tamam, yakaladım. Gel oğlum buraya.
It's just a matter of...
Aha tamam. Oh iyi. İşimiz bitti mi? Oğlum sen ne arıyorsun burada? Sen kimsin? Herhalde buradan gözükmem. Gözükmedim.
Wipe 'em out.
Tamam. Bu oyun biraz basit arkadaşlar ya. Tamam. Ha, burada ilaç var. Başka ne var? Ha, buradan mı gidiyoruz? Ne oluyor oğlum?
Okay, this is what I like to call a setup.
Aha, tuzak yemişiz.
Once you're through with him, I'll open the next door.
Bu herif pis dövüşür. Onun ismi, onun işini bitirdiğinde kapıyı sana açacağım diyor. Hareket ve hareket iki tuşlarını aynı anda bas. Zamanlamayı ayarla. Böylece 3 saldırı birden yapabilirsin. Bir avcı yakalarsa ondan kurtulmak için hareket tuşunu arka arkaya bas.
Coming through.
Come on, Cash.
Oğlum dur bir sakin ol lan.
Get with the program. You can't give these guys an inch.
Aa, orta tuşla bir şey yapabiliyorum. Dur. Ben beyzbol sopasına geçeceğim. Gel bakayım buraya. Oğlum yavaş vur yavaş. Öldüreceksin. Gerizekalı, yarı canım gitti. Hayır hayır dur.
You're just making it.
Seni yatma vaktin geldi. Şöyle bir yat aşağı.
Kodumun piçi seni. He? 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 He?
Tamam. Ha tamam, bu bölüm de bitti. Şunu bir kaydedeyim ben bir saniye. Evet arkadaşlar, bu yasaklı oyunumuz böyleydi. Hani yasaklı olduğunu nereden anladım biliyor musunuz? Beyzbol sopasıyla adamın kafasını dağıttı ya. Orada anladım, yemin ediyorum. Hitman de böyle olmuyordu. Hitman aslında Hitman daha kanlı ya. Daha gerçekçi bir de. Öyle değil mi ya Hitman Absolution? Galiba öyle. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.